Merhabalar arkadaşlar, İğne Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel renklerden ve güzel yazmadan çok güzel bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Emeğime destek olarak da beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeseniz çok sevinirim. Evet, hemen sizlere iplerimi ve yazmamı tanıtarak başlayayım. üç rengim var. Şöyle beyazım altın başak elli numara, grim, leylak, bordo rengim, suni ipek leylak. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, modelimizin alt kısmını bu şekilde yapıyoruz. Ben birkaç tanesini yaptım. Hemen geri kalan kısımları da Bismillahirrahmanirrahim diyerek birinci zürafamıza batarak beraber yapalım. Buraya bir tane zürafa yapıyoruz. Başlangıçta da bir zürafa ve iki zürafa ile başlayabilirsiniz. Birinciyi boş bırakıp ikinciye geri dönüyoruz. Başlangıçta şöyle zürafamın başına geri dönüyorum. Zürafamın içine batarak buraya iki tane pırpır yapıyorum. Bir ve iki. Hemen bir ikinci pırpırımın başına geri dönüyorum. Dönerken şöyle elimizle dönüş ipimizi biraz hafif bol bırakalım. İyice sıkıyoruz. Bu şekilde. Yine dönmüş olduğumuz pırpıra batarak şurada minik şu boyutta bir pırpır yapacağız. Hemen şuradan bir tane boş bırakıyoruz zürafa. İkinci zürafamıza batarak aşağıya iniyoruz. İnerken yine ipimizi çok germeyelim. Hafif bol bırakalım modelin gösterişi. Evet, yine birinci zürafamıza batarak buraya bir zürafa yapıyoruz. Zürafamızın içine geri dönüyoruz başına. Hemen yine aynı zürafaya batarak burada bir ve iki. İki tane pırpır yapıyoruz. Bir ikincinin başına geri dönüyorum. Dönerken dönüş ipimi hafif bol bırakıyorum.
Buradan bir zürafa boş bırakıyoruz. İkinci zürafamıza pardon. Hemen pırpırımızın içine şöyle bir pırpır yapıyoruz. İyice sıkalım. Şimdi bir ikinci zürafama aşağıya iniyorum. İnerken yine ipimizi çok germeyelim. Çok da bol bırakmayalım. Modelimizin alt kısmı bu şekilde devam ediyor. Hemen bir tane daha yapalım. Videolarımı beğenmeyi arkadaşlar, yorum yazmayı, olumlu olumsuz bütün yorumlarınız benim için çok önemli. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi eksik bırakmayın. Her gün sizler için İğne Aşkım kanalımda aktif bir şekilde video atıyorum saat on iki ellide. Evet, hemen küçük bir hatırlatmadan sonra şöyle dönüşümüzü yaptık. Tekrar dönmüş olduğum pırpırıma batarak buraya yine aynı işlemle bir tane pırpır yapıyoruz. Birinci zürafamıza atlayıp ikinci zürafamıza aşağıya iniyoruz ve inerken hafif ipimizi bombeli şekilde bırakalım. Çok germeyelim, çok da bol bırakmayalım. Evet, alt kısmı bu şekilde devam ediyor. Şöyle yakından da göstereyim. Evet, hemen ben buradan bir tane daha yapacağım. Güllerim için ipimi alıp geleceğim. Evet, alt kısmımızı bu şekilde yapıp bitiriyoruz. Kameram çok yakın olduğu için büyük gösteriyor arkadaşlar. Çok büyük değil. Daha net gösterebilmek adına çok yaklaştırdım. Şöyle dilerseniz modelimizi ters çevirip tersten pırpırları yapabiliriz. Dilerseniz de düz taraftan yapabiliriz. Yapabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Ben şöyle ters çevirip yapacağım. Hemen beyaz ipimi aldım. Şuradan tepede bıraktığımız pırpırımıza sabitliyoruz. Sabitlediğim pırpırıma batarak burada şu boyutta, çok büyük olmasın. Hemen düzeltelim. bir, ebatlarına dikkat edelim. iki, üç ve dört. Tepeye toplamda dört tane pırpır yapıyoruz. Hemen buradan ipimi keseceğim. Evet, ipimi kestim. Şöyle gri rengimi aldım. Hemen sıradaki pırpırımıza batarak yine buraya şöyle sabitliyoruz ipimizi. Aynı pırpırımızın içine pırpırlar yapıyoruz. bir, iki, şöyle üç ve dört. Yine buraya da dört tane pırpırımızı yaptık. İşlemimiz bu şekilde devam ediyor. Değişen hiçbir şey yok. Diğerlerine de kalan kısımlara da dörder pırpır yaparak son halde bir fiyat bilgisiyle hemen geliyorum. Evet, ben bu şekilde modelimi bitirdim. Bakın çok tatlı, çok güzel bir model oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Evet, sizlere fiyat bilgisi vereyim. Bu modeli ortalama sık yapıldığı için altmış beş T L'den yapıp yaptırabilirsiniz. Bu benim nacizane fikrim. Sizler dilediğiniz fiyatlarda yapıp yaptırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, hemen küçük bir hatırlatma yapayım. Şöyle küçük bir konuşma yapayım. Eğer modellerimi beğeniyorsanız lütfen beğen butonuna basmayı ve ücretsiz bir şekilde abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Destekleriniz bizim için çok önemli. İğne iğne işliyoruz, iğne ile kuyu kazıyoruz. Şöyle kolay bir model görünebilir. Bakın modelimiz kolay bir model görünebilir. yedi dakikada sekiz dakikada yapmış olabilirim. Fakat bu model için ortalama iki saatimi ayırıyorum. Neredeyse iki saatimi ayırıp sizlere paylaşıp düzenleme olsun, kamera önünde, kamera arkasında olsun, titizlik olsun, bütün emeğimle, titizliğimle sizler için yapıp paylaşıyorum. Lütfen sizler de desteklerinizi esirgemeyin. Neredeyse her gün her gün sizler için aktif bir şekilde yepyeni modeller atıp paylaşıyorum arkadaşlar. İzliyorsunuz, beğeniyorsunuz. Desteklerinizden dolayı tabii ki de hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ama gerçekten de şöyle emeğimizin karşılığını alamıyoruz. Eğer devam etmemi istiyorsanız, kanalımın ilerlemesini istiyorsanız, emeğimin karşılığını almamı istiyorsanız lütfen beğenilerinizi, ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve videolarımı izlemeyi lütfen esirgemeyin. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.